Bugün gelin birlikte bir soru soralım kendimize. Neden olmasın? Biz bu soruyla başladık Nef Çamlıtepe projemize. Bugüne kadar sattığımız 8.000 ve teslim ettiğimiz 4.000'den fazla konutla son 3 yıldır sektörün lideri olduk. Şimdi Çekmeköy'de de doğayla dost yepyeni bir şehir neden olmasın diyoruz. Nef'in Çekmeköy'deki ilk projesi Nef Çamlıtepe, şehre yakın olmak ama şehrin karmaşasından uzak yaşamak isteyenler için eşsiz bir alternatif olarak görülüyor. Özgün tasarıma sahip kısa katlı yaşam alanları, biyolojik göleti ve bahçeleriyle Nef Çamlıtepe size şehrin kaosundan uzaklaşarak doğanın tüm renkleriyle iç içe olacağınız bir yaşam sunuyor. Nef Çamlıtepe, Şile Otobanı, Kuzey Marmara Otoyolu bağlantıları ve 3. Köprü bağlantı yolunun hemen yanında Anadolu yakasının en hızlı gelişen bölgesinde yer alıyor. Ulaşım akslarının tam merkezinde konumlanan Nef Çamlıtepe, 2019'da hayata geçmesi planlanan metro hattına da sadece 2 kilometre mesafede bulunuyor. Yeni bağlantı yolları sayesinde Levent Maslak hattına sadece 15 dakika mesafedeki Nef Çamlıtepe, Anadolu yakasının iş merkezleri Ümraniye ve yeni inşa edilen Ataşehir Finans Merkezi'ne 10 dakika, ayrıca Avrupa'nın en büyük hastanesi olacak Sancaktepe Şehir Hastanesi'ne de 8 kilometre mesafede yer alıyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'na yeni bağlantı yolları sayesinde 15 dakikada ulaşılabilen proje, ayrıca Avrupa'nın en büyük havalimanı olan 3. Havalimanı'na Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile direkt ulaşım imkanı sağlıyor. Nef Çamlıtepe, Özyeğin Üniversitesi, İstanbul Erkek Lisesi, Sev Amerikan Koleji gibi köklü eğitim tesislerinin hemen yanı başında yer alıyor. İstanbul'un eğitim vadisi olarak planlanan bu bölgede bulunan üst düzey öğretim kurumları bölgenin yatırım değerini de ortaya koyuyor. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz Viaport, Buyaka, Meydan ve Ikea gibi alışveriş merkezleri de projeye hemen 10 dakikalık mesafede yer alıyor. Ayrıca Nef Çamlıtepe, içerdiği ticari alanlar, restoran ve kafe alanlarıyla da bölgenin yeni çekim noktası olma yolunda ilerliyor. Mevcut ulaşım ağları, eğitim ve sağlık olanakları, spor ve alışveriş merkezlerinin ardından Nef Çamlıtepe'nin hayata geçmesiyle birlikte Çekmeköy, İstanbul'un yeni Kemerburgazı olmaya bir adım daha yaklaşıyor. Şimdi yine soruyoruz. Anadolu yakasının en geniş orman alanı olan Alemdağ ormanlarının yanı başında, şehrin kalabalığının ve stresinin uğramadığı, günün her anında doğayla iç içe olacağınız bir yaşam neden olmasın? Nef Çamlıtepe sizi bekliyor.